Görüyorsun soru biraz da sert. Şimdi hele bunu eşleniğiyle çarpayım dediğin zaman evin yolunu bulamazsın. Eşleniği ne bunun? Eşleniğini söylemek bile çok zor. Paydada 4 tane sayı var. Hangi birisi kim kimin eşleniği? Kurtarmaz. Bu yüzden burada ezbere gitmek yerine ortak çarpan parantezini alacağım. Bak 7 ile 3 arasında ortak bir şey var mı? Yok. Pay kısmına hiçbir şey yapamazsın. Kök 7 eksi kök 3. Ama payda da bak şu ikisinde şu kök 3 var ya burada. Bu 3'ü kök 3 çarpı kök 3 diye yazarsan ilk ikisini kök 3 parantezine aldığın zaman 2 artı kök 3 şeklinde yazarsın. Sonra şu kök 21 ile kök 7 arasında da 7'ler ortak olduğu için kök 7 parantezinde kök 3 artı 2 kalırsın. Payda kısmında 2 artı kök 3'ler ortak olarak bulunduğu için pay kısmında kök 7 eksi kök 3, paydadaysa 2 artı kök 3'leri ortak paranteze aldığın zaman 2 artı kök 3 parantezinde kök 3 eksi kök 7 kalır. Bak dikkat edersen kök 7 eksi kök 3 ile kök 3 eksi kök 7 akraba adamlar. Bunlar benzer sayılar. Biri 5, biri eksi 5 gibi. Bu şekilde ilişki kurabilirsin. Bunlar sadeleşirler. Eksi 1 kalır. Sonra da geriye eksi 1 bölü 2 artı kök 3 kalır. Bunu da eşleniğiyle yani 2 eksi kök 3 ile çarparsan pay kısmı eksi eksi işaretinin önüne aldım. 2 eksi kök 3 bölü 2 eksi kök 3 çarpı 2 artı kök 3. Şu ikisi 2 kare farkı olduğu için 2'nin karesi eksi 3'ün karesinden 1 eksi 2 eksi kök 3 yazarsan soru patlar. Dikkat et, o eksi işareti şu eksi işareti yani şu eksi işareti sayının sağındaki bulunan sayıların hepsine ait. Bu yüzden şurada parantez koymak zorunda kalırsın. Eksi 2 artı kök 3 yani daha açık konuşursak kök 3 eksi 2 sorunun doğru cevabı, yani cevap bu yüzden 5 şıkkıdır.